Temel Bilgi Teknolojileri iki dersi Ünite dört Bilişim Hukuku ve Etiği ile ilgili bir soruya bakalım. Bir bilişim sisteminin bütününe veya bir kısmına hukuka aykırı olarak girme ve orada kalmaya devam etme aşağıdaki suçlardan hangisini oluşturur? A. Bilişim sistemini bozma. B. Kişisel verileri ele geçirme. C. Kişisel verileri yayma. D. Sabotaj. E. Bilişim sistemine girme. Bir bilişim sisteminin bütününe veya bir kısmına hukuk dışı yollarla girmek ve orada kalmaya devam etmek bilişim sistemine girme suçunu oluşturur. Bilişim sistemine girme suçu bilgisayar veya dijital sistemleri kapsar. Başka bir kimsenin bilgisayarı, başka bir kimseye ait olan web sitesinin içeriğini değiştirme, hack denilen sisteme zarar verme olayları bilişim sistemine girme suçu kapsamında değerlendirilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E şıkkı bilişim sistemine girmedir.